Evet arkadaşlar merhaba. E, Cumhuriyet döneminde şiirden e, bahsedeceğim sizlere. Aslında Cumhuriyet dönemi şiirinin e, bu dönemde e, Cumhuriyet dönemi romanı ile ilgili e, bir takım sıkıntılarımız var biliyorsunuz. İkinci dönem konularıyla ilgili Cumhuriyet dönemi şiirini de e, biraz daha önemli hale geldiğini görüyoruz. E, zaten e, sınavımızda da e, buradan e, soru geliyordu. E, Cumhuriyet dönemi şiiri özellikle bin dokuz yüz yirmi üç ile bin dokuz yüz seksen sonrası şiiri arasında yoğunlaştığını soruların geçmiş yıllardaki gelen sorulardan çıkartabiliriz. Şimdi Cumhuriyet dönemi şiirinde hangi topluluklar var? Onlardan bahsedelim öncelikle arkadaşlarımıza. Cumhuriyet dönemi şiirinde saf şiir anlayışı bin dokuz yüz yirmi ile bin dokuz yüz kırk yılları arasını kapsıyor saf şiir anlayışı. Arkadaşlar şöyle söyleyelim. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk burada e, zamanı vermemizin nedeni şu. E, gelen sorulardan, geçmişte gelen L Y S sorularından bir tanesinde e, Cumhuriyet döneminde saf şiir anlayışıyla eser veren nokta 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 e, şairlerden hangisi e, şairleri sayabiliriz şeklinde bir soru üretmişlerdi. Orada e, seçeneklerde saf şiir anlayışıyla ilgili e, tarih de vermişler. Onun için tarihleri üç aşağı beş yukarı kafamıza tutmamız gerekiyor arkadaşlar. Hangi dönemin topluluğudur, hangi dönemden bahsediyor? Bunun için yanlarına e, tarihlerini yazmaya çalıştım. Bizde edebiyat dönemleri kronolojik olarak sıralanırken e, şu tarihte başlar, şu tarihte biter diyemiyoruz ama en azından ortalama bir tarih söyleyebiliriz arkadaşlarımıza. Onun için önemlidir bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz kırk yılları arası. Yedi Meşaleciler Cumhuriyet döneminin ilk şiir topluluğu olarak alınıyor. Saf şiiri biliyorsunuz bir anlayış olarak kabul edersek topluluk olarak Yedi Meşalecileri alıyoruz arkadaşlar. Cumhuriyet döneminin ilk şiir topluluğu olarak geçmişte de e, sorusu vardır, örneklenmiştir. Serbest nazım ve toplumcu gerçekçiler e, ideolojik bir bakış açısı vardır serbest nazım ve toplumcu gerçekçilerde. E, Nazım Hikmet burada en önemli ismimiz. E, Milli Edebiyat zevk ve anlayışını sürdürenler, e, Milli Edebiyat şiir topluluğunu da birlikte Milli Edebiyat e, döneminden gelen Beşhececiler ve onların etki alanında olan isimler vardır. Burada Ahmet Kutsi Tecer, e, Zeki Ömer Defne, Arif Nihat Asya gibi isimlerden bahsedeceğiz arkadaşlar. Yine e, devam edelim Cumhuriyet dönemindeki şiir topluluklarını sıralamaya. Birinci Yeni Şiir Topluluğu ve Garipçiler dediğimiz topluluk bin dokuz yüz kırk bin dokuz yüz elli yılları arasında e, çok etkili olan topluluktur. E, şiirde her türlü kuralı, kaideyi ortadan kaldıran bir şiir topluluğudur. E, Birinci Yeniciler bin dokuz yüz kırk şiiri olarak da Ö S Y M Zaman zaman paragraf sorusu olarak da yöneltebiliyor bize. bin dokuz yüz kırk şiiri dendiği zaman kocaman bir adımları vardır ve etkileri vardır Orhan Veli ve arkadaşlarının. Birinci yeni sonrası yeniliği sürdüren isimler bir topluluk olmamalarına rağmen adlarından söz ettiren isimler var arkadaşlar burada. Behçet Necatigil, Fazıl Hüsnü Dağlarca gibi isimlerden bahsedeceğiz. Hisarcılar, Hisar dergisi etrafında toplanan isimlerdir bunlar. Buradan çok fazla soru gelmiyor fakat gene de arkadaşlarımızın bilmesini istiyoruz. Maviciler bin dokuz yüz elli Mavi Şiir Topluluğu etrafında toplanan isimlerdir. Ama burada bir isim vardır ki zaten topluluğun da önüne çıkmış bir isimdir Atilla İlhan. Ee, yine devam edecek olursak ikinci Yeni Şiir Topluluğu bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz altmış beş yılları arasında etkili olan şiir topluluğudur. Ee, İkinci Yeni Şiir Topluluğu'nun da Cumhuriyet döneminde e, şiir sorularında e, bilinmesi gereken bir şiir topluluğudur. Direkt soru olarak gelmese bile arkadaşlar buradaki isimleri bilmemiz bizde seçenek elememiz için önemlidir ki direkt gelme ihtimali de fazla olan yerlerden bir tanesidir. İkinci yeni sonrası toplumcu gerçekçiler, buradan birkaç tane isimden bahsedeceğiz. Ama burada ısrarla en önemli ismimiz İsmet Özel. E, günümüzde de e, sanat hayatına devam eden bir isimdir İsmet Özel. E, burada bin dokuz yüz yetmiş dörde kadar kaynaklarda e, Marksist sosyalist görüşleriyle ön plana çıkan, bin dokuz yüz yetmiş dört sonrasında Amentü şiiriyle birlikte İslami duyarlılıkla yazan isimlerdendir İsmet Özel. En azından böyle geçiyor kaynaklarda ve Ö S Y M'nin de bir dönem ısrarla kullandığı isimlerdendir. bin dokuz yüz seksen sonrası şiirde ise arkadaşlarım günümüz edebiyat dergilerinin içerisinde yer bulan isimler var. E, halen de şiir yazan isimler var. E, buradaki isimlerimizden de bahsedeceğiz. Cumhuriyet dönemi halk şiirinden çok fazla e, soru gelmiyor. Ama gene de arkadaşlarımızın e, bilmesi gereken isimler var burada da arkadaşlar. E, Cumhuriyet dönemi şiiriyle ilgili konuşacak e, olursak genel itibarıyla üç tane önemli topluluk var. E, saf şiir anlayışıyla yazanlar. E, burada çok güçlü isimlerimiz var. E, Cumhuriyet dönemi şiiri, Cumhuriyet dönemi edebiyatı ile ilgili e, sınavda çok sevilen e, bir isim var. Ahmet Hamdi Tanpınar. Saf şiir anlayışında da Ahmet Hamdi Tanpınar burada eser veren e, bir isimdir arkadaşlarım. E, saf şiir anlayışındaki eser veren diğer isimler Necip Fazıl, Cahit e, Cahit Sıtkı Tarancı, Ahmet Muhip Dıranas gibi isimler var. Bir kere saf şiiri bir yere not etmemiz lazım ki oradan bahsedeceğim e, diğer derslerimizde. Birinci Yeni Şiir Topluluğu, Birinci Yeni Şiir Topluluğu ve İkinci Yeni Şiir Topluluğu. Bu e, üç tane söylediğim topluluk önemlidir ve buralardan soru gelme ihtimali çok fazladır. E, ve hemen hemen her senede kullanılıyor. Bu e, Cumhuriyet dönemi şiiriyle ilgili e, soru e, geldiğinde bu üç şiir topluluğunu arkadaşlarımızın iyi bilmesi gerekiyor. Arkadaşlar e, Cumhuriyet dönemi şiiriyle ilgili genel bir e, bilgilendirme yaptık. E, diğer dersimizde Cumhuriyet döneminde saf şiir anlayışıyla devam edeceğiz. Diğer derste görüşmek üzere.